Merhabalar, Cihan Erzincan'la Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ay tutulmasından bahsedeceğim. İlk önce ay tutulmasının şöyle bir genel etkilerini anlatacağım. Ardından da burç burç detay detay size anlatıyor olacağım. Öncelikle 28 Ekim 2023 tarihinde Boğa burcu'ndaki ay tutulmasını karşılıyor olacağız. Öncelikle ay tutulması, yani her şeyin çok daha görünür olduğu, her şeyin çok belirgin olduğu, saklanan, gizlenen, böyle arkadan dönen işler ya da sümen altı edilen konular varsa hepsinin çok daha görünür, hepsinin çok daha belirgin olduğu dönemler olacak. Hatta ay tutulması oraya ışık tutacak. O yüzden her şey böyle kabak gibi ortada olacak diyebilirim. Şimdi tutulma Boğa burcunda olduğu için kendi doğum haritanızda Boğa burcu hangi alanınıza denk geliyorsa eğer, o ev alanıyla alakalı bir aydınlanma, bir böyle farkındalık yaşayacaksınız arkadaşlar. Bu arada hemen böyle bir girizgah yaptım ama kanalıma abone olmadıysanız olursanız çok sevinirim. Videomu beğenirseniz mesela bir like atabilirsiniz ya da video ile ilgili yorum yapmak isterseniz hemen yapabilirsiniz. Ayrıca soru sormak isterseniz yine yazabilirsiniz. En kısa zamanda size geri dönüş yapıyor olacağım. Hemen tekrar konuya dönüyorum. Boğa burcu öncelikle bereketi, verimliliği, üretkenliği anlatan bir burç. Yani yeme, içme, üretme, tarım arazileri, biriktirme, maddi anlamda güvenceye sahip olma, kendini güvende hissetme, toprak, emlak, arazi, tarla gibi konuları çok daha belirgin olacak. Yani yatırım kaynaklarınız, moda, dekorasyon, sanatla ilgili konular çok daha fazla gündem konumuz olacak. Şimdi ay tutulması Boğa burcunda olduğu için 6 aylık süreçte bu konular sizin gündeminizde olacak arkadaşlar. Bu ay tutulması döneminde biraz böyle evet güzel etkileri var ama biraz böyle can sıkıntısı yaratan etkiler de olacak. Fikirsel çatışmalar ortaya dökülebilir. Uzlaşmak biraz daha zor olabilir. Orta yolu bulmak biraz daha zor olabilir. Anlaşmalar, sözleşmeler kısmında biraz daha dikkat etmekte fayda var. Lütfen düşünerek makul, mantıklı adımlar atmaya gayret edin. Daha stratejik olmaya özen gösterin diyorum size. Kafanızın böyle çok fazla yatmadığı ama olsun da istediğiniz konular varsa bir durun orada. Yani hani illa olsun, illa olsun böyle bir çabanız vardır ama orada bir şey olabilir. O yüzden hani iyice bir düşünün böyle sakin kafayla, ondan sonra kararlarınızı verin. Hemen böyle hop diye atlamayın hiçbir konuya. Onu da belirtmek istedim. Bu tutulma bize bolluğu, bereketi de getirecek. Çünkü ay tutulmasının ayın yanında Jüpiter'de kavuşumda. Yani çok az derecede. Dolayısıyla maddi anlamda bir kere bizi destekleyecek. Şansı beraberinde getirecek. Bolluğu, bereketi beraberinde getirecek arkadaşlar. Fakat tutulmanın aldığı farklı bir açı daha var. Evet, hani maddi anlamda gerçekten çok bereketli bir dönem olacak ama bir de harcatma enerjisi de aktif. Dolayısıyla hani çok para gelir, çok harcarsınız. O yüzden Biraz da o paraları tutma konusunda dikkat etmenizde fayda var. Çünkü dönem anlamında da zaten çok rahat bir dönemde olmadığımız için Şubat ayı da, yani Şubat 2024 tarihi de böyle çok tatlı bir enerji olmadığı için ne kadar para kazanıyorsanız kenara mutlaka koyun. Onları böyle hani harala gürele gelen paraları da <laughs> harala gürele harcamayın yani. Onu da belirtmek istiyorum. Bir şey daha var. Şimdi buraya özellikle de dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Böyle gizli saklı ilişkiler varsa, aldatmalar, aldanmalar, arkadan dönen işler. Bunlar bir kere karşımıza çıkacak arkadaşlar. Oraya şöyle bir ünlem koyuyorum. Şimdi karşımızdaki kişiyi çok fazla gözümüzde büyütürüz bu dönemde. Yani idealize ederiz. Ya böyle müthişmiş bu insan deriz. Ama çok fazla aldanmayın diyorum. Şimdi çünkü o kanma kandırılma enerjisi çok yaygın olduğu için buralara, bu çukurlara düşme ihtimalimiz var. Ama düşmeyin, artık bu dönemi biliyorsunuz. Bir diğer taraftan çok somut şeyler ortaya koymaya çalışacağız. Çok ilham enerjisi yüksek olacak arkadaşlar. Çok başarılı işlere adım atacağız, ortaya koyabileceğiz. Sanatsal yönden de gerçekten çok daha yeteneklerimizi ortaya koyabileceğimiz bir dönem olacak. O yüzden güzel eserler çıkabilir bu dönemde. Şimdi size çok fazla bekletmeden hemen burç burç ilerlemek istiyorum. Koç burcuna hemen geçiyorum. Bu ay tutulması sizin ikinci evinizden merhaba diyecek arkadaşlar. Para kazançlarınız, maddi gelirleriniz, para kazanma şekliniz veya para harcama şekliniz. Bir diğer taraftan özdeğer duygunuzla alakalı etki alacaksınız bu 6 ay içerisinde arkadaşlar. Belki böyle hani ruhunuza iyi gelecek böyle meditatif çalışmalar da yapabilirsiniz. Bu dönem gelirlerde de böyle hani bayağı böyle büyük büyük yüksek yüksek kazançlar var. Çok bereketli bir dönem diyebilirim sizin için. Fakat harcamalar da beraberinde geleceği için çok güzel, çok bereketli, böyle kalıcı güzel paralar kazanırsınız gibi görünür. Fakat bu enerji harcatma enerjisi de olduğu için paranızı istif yapın arkadaşlar. Hepsini harcamaya bakmayın. Bir diğer taraftan eğitimleriniz için veya hani eş veya partnerin sağlığıyla alakalı paralar harcamak durumunda kalabilirsiniz. Şu dönemde de yine belirtiyorum, paranızı mutlaka koruyun arkadaşlar. Şimdi geldik boğa burçlarına. Bu ay tutulması sizin birinci evinizden merhaba diyecek. Fiziksel sağlığınız, dış görünüşünüz, imajınız, fikirleriniz, düşünceleriniz, hayata karşı duruşunuz, durma şeklinizle alakalı. Bu 6 aylık süreçte bu konular sizin gündeminizde olacak arkadaşlar. Belki fiziksel alanınızı anlattığı için belki imajınızda bir değişiklik yapabilirsiniz. Saç baş değişikliği olabilir, işte bir estetik operasyonları yaptırabilirsiniz gibi. Bu alanlar çok daha belirgin olacak. Ayrıca ikili ilişkiler konusunda da böyle gündeminiz çok daha açık olacak. Tartışma ve anlaşmazlıkların da biraz böyle hani zorlayacağı ya da ne bileyim böyle bir hani ikili ilişkiler konusunda evet yıllardır berabersiniz diyelim ama hep böyle bir konu oldu, hep konu oldu ama hep bir şekilde o konu duruldu diyelim, yani olumsuz olan bir durum vardı. Hep durdu, durdu, durdu. Artık bu dönem ya tamam ya artık bitiriyoruz dediğiniz bir dönem olacak. Bitiriyoruz dediğinizde de artık sonsuza kadar bitmiş olacak arkadaşlar. Çünkü bu tutulmaya Satürn'ün güzel destek bir açısı var. Başlangıç yapıyorsanız da kalıcı olacak. Bitiş yapıyorsanız da kalıcı olacak. Onu da özellikle belirtmek istiyorum size. Özel hayatınızda birileri yoksa bu dönem hayatınıza birileri girebilir. Ani karşılaşmalar, ani tanışmalar çok mevcut. Yani bu enerjiler bence gayet de güzel. Fakat yeni tanıştığınız birileri olacaksa eğer buralarda da biraz daha dikkat etmekte fayda var. Karşınızdaki kişiyi gözünüzde çok büyütmeyin. Yani herhangi biri olarak lütfen görün. Çünkü orada bir aldanma olabilir ileriki dönemlerde. Yani tanışırsınız, arkadaşınızın arkadaşıdır. Ya böyle şahane insan dersiniz ama aradan 3 ay geçer ya hiç göründüğü gibi değilmiş ya deme ihtimaliniz de yüksek. O yüzden eski ilişkiniz varsa okey ama yeni ilişkilerde de şöyle bir tık geriden bakmakta fayda var arkadaşlar. Sosyal yaşamınızda gerçekten çok fazla hareketlilik var. Hobilerinize, eğlencelerinize güzel güzel para harcayabilirsiniz. Şimdi geldik İkizler burçlarına. Bu ay tutulması sizin 12. evinizden merhaba diyecek arkadaşlar. Daha böyle kapalı, daha böyle hani geri planda kaldığınız, daha böyle hani kendinizi izole ettiğiniz alanlarla alakalı, daha böyle hani bilinçaltı çalışacak oralar, kontrol edemediğiniz, biraz daha arkanızdan dönen işler, kapalı alanlarda kalan düşmanlıkların da bu dönemde ortaya çıkacağı bir zaman dilimi olacak arkadaşlar. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Sağlık konuları da gündemde olacak diyebilirim. Şimdi aileniz için veya evinizi güzelleştirmek için mobilya alırsınız, dekore ettirebilirsiniz, örnek veriyorum, ya da yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Bu alanlarla ilgili para harcama ihtimaliniz yüksek görünüyor arkadaşlar. Kariyer hayatınızla alakalı hani size destek olacak, elinizi güçlendirecek eğitimler alabilirsiniz. Fakat iyi araştırın lütfen eğitim programlarını ya da okuldan mı alıyorsunuz ya da özel bir şirketten mi alacaksınız eğitimlerinizi? Lütfen iyice araştırdıktan sonra hani başlayın. Çünkü buralarda da böyle kandırılma, işte kanma ihtimali yüksek olacak. Ve bunları böyle gözünüzde çok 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 büyütmeyin arkadaşlar, olur mu? Günlük yaşam koşullarınız, iş yerinizde aldığınız sorumluluklar ya da alacağınız aksiyonlarla alakalı da fiziksel sağlığınıza dikkat etmenizi özellikle öneririm. Örnek veriyorum, işte Ofisinizdesiniz, masayı böyle kenara doğru bir iteyim dersiniz ve beliniz sakatlanır gibi. Bu alanlara lütfen dikkat etmenizde fayda var. Şimdi geldik yengeç burçlarına. Bu ay tutulması sizin 11. evinizden merhaba diyecek arkadaşlar. Sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız, bir gruba ya da bir derneğe mensup iseniz. Aynı zamanda kariyer kazançlarınız zaten gündem konunuz olacak. İletişim konularında böyle hani çok fazla ince eleyip sık dokuyabilirsiniz. Yurt dışı seyahatleriniz çok fazla artabilir arkadaşlar. Yeni eğitimlere başlayabilirsiniz, seyahatler edebilirsiniz. Böyle bir keşif gezisine çıkabilirsiniz. Buralar çok daha aktif olacak. Aldığınız eğitimler ileride size gerçekten çok fazla destek olacak arkadaşlar. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Sizi bir kere bereketlendirecek. Para anlamında gerçekten böyle hani çok güzel kazançlar elde etmenize katkıda bulunacak. Ayrıca sadece böyle ikili ilişkiler anlamında değil, ortaklıklar, paydaşlıklar anlamında ya da evliyseniz hani eşinizle alakalı bir karar vermek durumunda kalabilirsiniz. Beraber yola devam ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Hani bu süreci kapatıyor muyuz, sonlandırıyor muyuz, yoksa artık tamam yani her şeyi bir kenara bırakıyoruz ve biz devam ediyoruz mu diyorsunuz? Buralarla alakalı bir karar vermek durumunda kalacaksınız. Fakat bu süreç tamamen kadersel olacak. Ne karar veriyorsanız verin, uzun süre devam edecek yani onu söylüyorum size. Şimdi geldik aslan burçlarına. Bu ay tutulması sizin 10. evinizden merhaba diyecek arkadaşlar. Kariyer hayatınız, toplumdaki yeriniz, toplumsal statünüz, itibarınızla alakalı 6 aylık süreçte konularınız gündemde olacak. Kariyer, aile, yuva hattınızla alakalı, günlük yaşam koşullarınızla ilgili, çalışma alanlarınızla alakalı bir karar vermek durumunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Ailenizden aldığınız maddi destekler bir taraftan sizin kazançlarınızla alakalı böyle hani maddi gelirleriniz ciddi anlamda artabilir. Hatta şöyle bir şey olabilir. Yani iş değişikliği olabilir ya da terfi alabilirsiniz. Ya da hali hazırda çalıştığınız bir yer varsa buranın çok daha üstünde, üst pozisyonlarla alakalı teklifler gelebilir. O yüzden böyle bir konum değişikliği görünüyor arkadaşlar. Aynı zamanda kariyerdeki kazancınız artabilir ve ortaklı işleriniz varsa da bu alanlarla alakalı da para kaybınız olabilir. Yani hani tamam gelir kazancınız evet bir taraftan aktif ama ortaklı bir işiniz varsa da orada bir para kaybı olma ihtimali yüksek. Ama her ne olursa olsun paranıza, pulunuza bu dönemde sahip çıkın arkadaşlar. Yani hani Şubat ayı zor bir dönem. Dolayısıyla bu zamanda ne kadar çok para kazanıyorsanız o kadar paranızı bir kenarda tutmanızı öneriyorum sizlere. Şimdi geldik Başak Burçlarına.
Bu ay tutulması sizin 9. evinizden merhaba diyecek arkadaşlar. Yurt dışı, yabancılar, seyahatler, uzaklar, uzak temaları, uluslararası ticaret, eğitimler, akademik konular, işte böyle spiritüel konular, vizyonunuz, hayata karşı duruşunuz, bakışınızla alakalı bu 6 aylık süreçte etki alacaksınız. Bunlar gündeminizde olacak. Dolunayla beraber, dolunay dedim. Dolunay çarpı 10 ay tutulması oluyor. Ay tutulması oraya ışık tutacak. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. Şimdi kendiniz için bu anlamda maddi manevi olarak büyük bir yatırım yapmış olacaksınız. Yani bu süreçte ama özellikle seyahatlerde kazalara dikkat etmekte fayda var. İletişimde diyaloglara, yanlış anlaşılmalara çok açık olduğu bir dönem olduğu için buralara biraz daha dikkat etmekte fayda olacak. Şimdi atılan imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, ortaklı işler. Buralarda lütfen dikkat edin, olur mu? Yani böyle bir hayal kırıklığı olma ihtimali var. Bir kandırılma durumları olabilir. Kandırılma olmasa bile kafanızda böyle bir level belirlemişsinizdir. Onun yarısına kadar gelmiştir. O yüzden yani niye başladım buna ya da niye böyle bir şey yaptım gibi serzenişlerde bulunabilirsiniz kendi kendinize. O yüzden ne yapacaksınız? Daha böyle beklentisiz olmaya gayret edin derim. Bir diğer taraftan yine başında da söylediğim gibi yani gerçekten maddi kazanç anlamında çok güzel gelirleriniz olacak. Özellikle başkalarından gelen ya da ne bileyim işte ailenizden bir miras vardır, oradan gelmiştir. Ya da eşinizin parasıyla alakalı size gelen bir maddi kaynak vardır. Burayla alakalı böyle bir hani karar vermek durumunda kalabilirsiniz. Yani böyle bir finali görünüyor yani buranın. Karar her ne olacaksa arkadaşlar kadersel bir detay olduğu için olumlu ya da olumsuz bitiş olsun, olmalı yani. Ama hani tamam bittiyse okey, bu benim için doğru diyebileceğiniz bir süreç olacak arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum sizlere. Şimdi geldik terazi burçlarına. Bu ay tutulması sizin 8. evinizden merhaba diyecek arkadaşlar. Ortaklaşa finansal kaynaklar, banka kredileri, miras, nafaka, eş, ailenizden gelen paralar olacak. Bu 6 aylık zaman içerisinde bu konular gündem konunuz olacak. Çok daha görünür olacak. Sağlık konuları bir tık dikkat çekebilir. Bunlar için para harcayabilirsiniz arkadaşlar. Eşinizin gelirleri çok fazla artabilir. Sizin kariyer ve itibarınızla alakalı, bu süreçle alakalı biraz daha böyle para harcamak durumunda kalabilirsiniz. Belki kredi çekmek durumunda kalabilirsiniz. Mesela şöyle gibi lütfen düşünün. Mesela bir Koçluk eğitimi alacaksınız. Şu an kariyerinizin neresindeyseniz hani iyi bir tap bir yerdesinizdir. Bu işinizi daha da iyi taşıyacaktır. Bir koçluk eğitimi alabilirsiniz diyelim ya da ne bileyim böyle hani öfke yönetimiyle alakalı eğitim alacaksınız diyelim. Buralara biraz daha para akıtacaksınız ve yaptığınız ya da olduğunuz konum itibariyle gerçekten çok fazla faydasını görebilirsiniz. Bir diğer taraftan günlük yaşam sorumluluklarınız, iş çalışma alanlarınızla alakalı da para kazançları konusunda böyle bir hayal kırıklığı, bir dengesizlik yaşama ihtimaliniz görünüyor. Vallahi anlatacaklarım bu kadar terazi burçları. Şimdi geldik akrep burçlarına. Bu ay tutulması sizin 7. evinizden merhaba diyecek arkadaşlar. Bu alanlar ikili ilişkiler, ortaklıklar, paydaşlıklar, evlilikler, uzun süre birliktelikleriniz ya da böyle hak, hukuk temalarıyla alakalı, yakın arkadaşlarınızla alakalı, bir de açık düşmanlarla alakalı bir alan. Ve bu 6 ay içerisinde bu konular gündem konunuz olacak arkadaşlar. Örneğin hukuki bir süreciniz var. Bu dönem netleşebilir. Uzun süren böyle hani ilişkinizi artık resmiyete dökebilirsiniz. Ya da yeni bir iş ilişkisi için imza atabilirsiniz, sözleşmeler yapabilirsiniz. Sosyal çevrenizden böyle çok güzel insanlarla böyle tanışma ihtimaliniz var. Özellikle aşk konularında yani belirtmek istiyorum. <laughs> Buralarda da böyle bir aşk falan da kapınızı çalabilir. O yüzden buralarda böyle bir gözünüzü dört açın diyorum ama herkese de inanmayın tabii ki arkadaşlar. Zaman zaman ikili ilişkiler konusunda hayal kırıklıkları olma ihtimali var. O yüzden şöyle bir hani tanıştıktan sonra anlamaya çalışın karşınızdaki insanları diyorum. Şimdi geldik yay burçlarına. Bu ay tutulması sizin 6. evinizden merhaba diyecek. Günlük yaşam sorumluluklarınız, çalışma alanlarınız, iş arkadaşlarınız varsa ev hayvanlarınız, işte fiziksel sağlığınızla alakalı beslenme sürecine girebilirsiniz. İşte bir diyet programına katılabilirsiniz. Bu 6 aylık süreçte bu konular sizin gündem konunuz olacak arkadaşlar. İş yaşamınızda böyle maddi gelirler ve kazançlar anlamında gerçekten son derece güçleneceğinizi söyleyebilirim. Yani burada kalıcı maddiyatlar da elde edebileceksiniz. Bu işi eğer evinizde yapıyorsanız ya da böyle hani ev yuva hayatınızda son derecede hani destekler konumda. Yani bir iş yerine mesaili çalışmıyor olabilirsiniz. Ama artık hani ya da çalışıyordunuz, artık ben evden yapacağım bu işi diyebilirsiniz. Evde sizi destekliyor arkadaşlar. O yüzden buralarda da altını çizmek istiyorum. Maddi anlamda gerçekten çok güçleneceğiniz bir dönem olacak sizin için sevgili yay burçları. Şimdi gelelim oğlak burçlarına.
Bu ay tutulması sizin 5. evinizden merhaba diyecek arkadaşlar. Sosyal alanlarınız, sosyal çevreniz, hobiler, seyahatler, aşk hayatı. Yani böyle hani cinsel yaşamınız, spekülatif yatırımlarınız, işte böyle bir bitcoin gibi, altın yatırımı gibi, hisse senedi gibi. Yani bu alanlarla alakalı. Varsa çocuklarınızla ilgili konular 6 ay boyunca gündem konunuz olacak. Yurt dışı seyahatlerine bol bol çıkabilirsiniz. Oralardan birileriyle tanışabilirsiniz. Aşk sizi mesela orada bulabilir. Örnek veriyorum. Bir diğer taraftan online eğitimlere başlayabilirsiniz. Uluslararası ticaret ya da sosyal medya ile alakalı işleriniz varsa bu alanlarda gerçekten çok güzel kazanç kapılarınız olacak ve istikrarlı olacak arkadaşlar. Buraları kaçırmayın. Buralarda böyle bir başlangıçlar yapabilirsiniz mesela. İletişimler, mail ortamları, anlaşmalar, sözleşmeler veya eğitimle alakalı konular veya kısa yolculuklarınız olacaksa buralarda biraz daha dikkat edin arkadaşlar. Yani hani böyle bir hayal kırıklığı olma ihtimali var. Yani bir evinize bir şey alırsınız, sözleşme yaparsınız. Ne bileyim kırık gelir, içinize sinmez. Ya da yeni bir işbirliği yapacaksınızdır. Konuştuğunuz şey evet tamam yapılır. Yani konuştuğunuz şeyi yaşıyor olabilirsiniz ama sizi duygusal anlamda tatmin etmeyebilir. Yani bu tarz yanlış anlaşılmalar karşınıza çıkabilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Şimdi gelelim Kova burçlarına. Bu ay tutulması sizin 4. evinizden merhaba diyecek arkadaşlar. Ev, yuva, aile geçmişi, aile kökeniyle alakalı konular, hatta geçmiş yaşamınızla veya çocukluğunuzla alakalı konular 6 ay boyunca gündem konunuz olacak arkadaşlar. Evinizi, yaşadığınız alanı değiştirebilirsiniz, taşınabilirsiniz. Yeni ev, işte ne bileyim topraktır, arazidir, gayrimenkul satın alabilirsiniz. Veya evinizi tadilat ettirebilirsiniz veya evinizin içerisindeki mobilyaları değiştirebilirsiniz. Oralarla alakalı gerçekten çok hareketli bir dönem olacak sizin için. Evinizde böyle bir genişleme, bir büyüme, bir bereketlenme olabilir. Ayrıca aile, eş ve ortaklıklarla alakalı maddi kaynaklar anlamında da çok fazla desteklendiğinizi özellikle belirtmek istiyorum. Fakat bu dönemde çok güzel para kazanırsınız ama çok da güzel para harcarsınız arkadaşlar. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. Çünkü Şubat 2024 gerçekten hani tatsız bir dönem. O yüzden bu dönem kazandığınız paraları biraz daha kenara istiflemeye gayret etmenizi öneririm. O yüzden paranıza dikkat edin diyorum size. Peki şimdi geldik balık burçlarına arkadaşlar. Ay tutulması sizin 3. evinizden merhaba diyecek. İletişim trafiğiniz, alacağınız eğitimler, anlaşmalarınız, sözleşmeleriniz, yakın çevreniz, kardeşleriniz, kuzenlerinizle alakalı, hatta yakın çevre mesafesindeki seyahatleriniz diyebilirim. Bu 6 ay boyunca Bunlar gündem konunuz olacak arkadaşlar. Bir kere yeni eğitimlere başlayabilirsiniz. Kariyer hayatınızı daha da ileriye taşımak istersiniz. O yüzden burayla alakalı böyle bir yüksek eğitim ya da böyle hani kendinizi geliştirecek konularla alakalı eğitimler alabilirsiniz. Bu konuda biraz daha vizyonunuzu destekleyebilirsiniz. Ortaklıklar, işbirlikler, evlilikler temaları, böyle bir yakın arkadaşlıklar temaları bu dönemde gerçekten çok fazla destek alacağınız alanlar. Belki böyle bir hukuki süreciniz vardır. Daha önceden başlamıştır mesela, bir davanız vardır. Bu dönem olumlu olarak sonuçlanabilir mesela. Güzel haberler alabilirsiniz. Yurt dışı ile bağlantılı işleriniz varsa ya da orayla direkt çalışıyorsanız eğer, buralardan da çok güzel gelirler elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ama zaman zaman böyle anlık krizlerle karşılaşma ihtimaliniz yüksek diyorum sizlere. Şimdi bu ay tutulmasıyla alakalı benim size anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Biz burada hep böyle genel burç yorumlarından 0 dereceymiş gibi biz bahsediyoruz ama herkesin doğum haritasında işte 10 derece, 20 derece, belki son derecelerde. O yüzden yorumlar mutlaka değişecek. Eğer ben bu ay tutulmasından bireysel anlamda nasıl etki alacağım diye sorarsanız bu videonun altına iletişim bilgilerimi sizinle paylaşacağım. Oradan bana danışmanlıkla alakalı dönüş yapabilirsiniz arkadaşlar. Girizgah yaptım. En başta zaten söyledim ama tekrar söylemek istiyorum. Kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim, çok mutlu olurum. Yorum yapmak isterseniz hemen videonun altına yapabilirsiniz. Belki beğenirsiniz videomu. Oraya da belki bir like atmak istersiniz. Soru sormak isterseniz de videonun altına yazarsanız size mutlaka yanıt vereceğim en kısa zamanda. Şimdiden ben çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.